Nerede bu? Dolanma öyle etrafta, otur bir yere.
Nerelisin sen?
Kişinau, Moldova.
Rus musun yani? Ne zamandan beri buradasın?
İki gün oldu.
Sen, sen Adem abinin kız arkadaşı mısın?
Yok, ben... Evet, Adem abi kız arkadaşı ben.
Hmm, ne çabuk. Geleli daha iki gün olmuş. Biz Adem abiyi iki aydır tanıyoruz.
Peki.
Babam getirdi bir gün Adem abiyi eve.
Şule.
Adem abi intihar ediyormuş. Babam kurtarmış onu. Annemle babam konuşurken duydum.
İntihar?
Evet.
Niye?
Çok mutsuzmuş da ondan. Bu hayat ona çok yaşanılır gelmiyormuş. Adem abi çok derin bir insan. Ben çok iyi anlıyorum onu. Sen ne kadar kalacaksın burada?
Şule.
A T V YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.